Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu vidyomuzda, E Y T Maltepe mitingini detaylı olarak masaya yatırdık. Maltepe'de E Y T mitingine katılanlar tek ses olmak için buluştu. Maltepe'de on beş Mayıs günü saat on ikide Emeklilikte Yaşa Takılanlar Federasyonu tarafından düzenlenen mitinge birçok ilden binlerce kişi katıldı. E Y T'li mağdurlar, Maltepe etkinlik alanında seslerini hükümete duyurmak için bir araya geldi. Birçok ilden katılım sağlayan kalabalık, E Y T sandıkta hesap soracak. Varız, biriz, birlikteyiz sloganları attı. Emeklilikte Yaşa Takılanlar Federasyonu Yönetim Kurulu Başkanı Gönül Boran ise Twitter hesabından emeğinin karşılığı olanla hep yetinen, hak ettiğinden bir kuruş fazlasında gözü olmayanlarla. Hak meydanında bir aradayız. Yorgunuz ama gururluyuz. Emeğimizin hakkı kutsalımızdır. Bu hak için Maltepe'de tek yürek olduk ifadelerini kullandı. Ayrıca mitingdeki konuşmasında Emeklilikte Yaşa Takılanlar Federasyonu Yönetim Kurulu Başkanı Gönül Boran, dünyanın hiçbir yerinde E Y T diye bir problem yok. E Y T problemi bize, yani Türkiye'ye has bir problemdir. Nedenleriyle, nasıllarıyla, tamamen yerli ve milli toplumsal bir problemdir. Yaklaşan genel seçimle birlikte en güzel tepkimiz demokratik hakkımızı kullanırken sandıkta tercihimizi bizi anlayan, bizi dinleyen ve yanımızda olanlardan yana kullanmamız olacaktır. Yasal olmayan hiçbir şeyde ısrarcı değiliz. Biz sadece yasaların geriye dönük işlemeyeceğini söylerken ısrarcıyız ve olmaya da devam edeceğiz. İşe giriş başlangıç tarihimizde bize sunulan şartlar neyse o şartların yerine getirilmesinde ve insanca yaşanır bir emekli maaşında ısrarcıyız. Emek bizim, alın teri bizim, biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarıyız, bizi yok sayamazlar. En güzel tepkimizi de sandıkta göstereceğiz dedi. Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce de yine Twitter hesabından iktidara sesleniyorum, E Y T'lilere haklarını vermezseniz, hepiniz siyasetten emekli olursunuz mesajını yayımladı. Kürsüden konuşan sosyal güvenlik uzmanı Özgür Erdursun da emeklilik hakkının nasıl tırpanlandığını şu sözlerle hatırlattı. İlk sigortalı olduğunuzda ne zaman hangi şartlarda sigorta olacağınız belli miydi? Belliydi. Bu hakkınızı elinizden aldılar. Düzenledikleri yasayla milyonlarca kişiyi yaşa taktılar.
Pes etmeyin çünkü bu sadece bir E Y T meselesi değildir. Mağdur olan insanların haklarının peşinden koşmaları, hak arama mücadelesidir. Bugün ülkemizdeki en büyük problemlerden biri emekli aylığıdır. Ortalama emekli aylığı asgari ücretin altında. Yasanın çıkma amacı şuydu, emeklilikte size yaş sınırı getireceklerdi. Süreyi uzatacaklardı, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun kasasında para birikecekti, emekliliğinizde daha yüksek ücret alıp refah içinde yaşayacaktınız. Sizi böyle kandırdılar. Yıllarca emekliliğini bekleyen E Y T'liler yüksek emekli aylığı alıp refah içinde mi yaşıyor sizce? Tabii ki hayır. İfadelerini kullandı. Miting E Y T'li mağdur vatandaşların haklı seslenişleriyle, haykırışlarıyla, coşkuyla gerçekleşti. Miting sonunda hiçbir taşkınlık yaşanmadan E Y T'li vatandaşlar sessizce miting alanını terk ettiler. E Y T'li vatandaşlar böylece seslerini hükümete bir kez daha duyurmuş oldular. Bundan sonra hükümetin bir an evvel atacağı adımları beklemekten başka bir çare kalmıyor. Umarız en kısa zamanda yapılan hatayı düzeltirler. E Y T haktır, verilmelidir. Evet arkadaşlar, kısa da olsa videomuzun sonuna geldik. Bu videomuzda, E Y T Maltepe mitingini detaylı ele aldık. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu videonun faydalı olduğuna inanıyorsanız ve bu tür videoların daha sıklıkla gelmesini istiyorsanız, öncelikle videoyu beğenmeyi, sonra kanalımıza abone olmayı ve çanı aktif etmeyi lütfen unutmayınız. Yorumlara hangi konulardan bahsetmemizi istiyorsanız yazabilirsiniz. Yeni ve bilgilendirici videolarla görüşmek üzere, hoşça kalın.